Hepinize merhaba, ben Esra Aydın, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstatistik Bölümü öğrencisiyim. Sen Geleceksin Burs Programı ikinci aşamasındayız. Dördüncü soruyu cevaplandıracağım. Vakfın misyonunun bende uyandırdığı duyguları ve motivasyonumu sizlerle paylaşacağım. Şu anda okulumuzun Veri Bilimi ve İstatistik Kulübü Organizasyon Komitesi'ndeyim. Aynı zamanda İTÜ Girişimcilik Kulübü'nün de Etkinlik ve I T departmanındayım. Bunlar gibi kulüp ve gönüllülük faaliyetlerinde bulunmayı seviyorum. Akademik kariyerim için teknoloji ve girişim alanında ilerlemek istiyorum. İşte tam bu devrede T üç Vakfı benim için devreye girdi diyebilirim. Çünkü vakfın amacı gençlerin ve her yaştan bireyin, öğrencinin, profesörlerin, insanların birlik ve beraberlik içinde teknolojik projeler gerçekleştirmesini sağlıyor. Her projelerini ve oluşumlarını yakından takip ediyorum. Teknofest olsun, Deneyap olsun, Take Off zirvesi olsun, daha çok savunma sanayi alanındaki projeler olsun, beni gerçekten ilgimi o, o yöne vermemi sağladı. Teknofest'i yakından deneyimleme şansı buldum. O güzel ortamı tattım. Gerçekten de projelerini ve daha nice yapılacak projeleri çok güzel tanıttılar. Aslında bu vakfın misyonu ülkemiz için heyecanlı ve mutlu olmaya asla bitirmememiz gerektiği gibi duyguları bende hissettiriyor. Yani heyecan ve umut duygularını hiçbir zaman bitirmememiz gerektiğini, pes etmememiz, yerli ve milli teknolojiyi geliştirmek için biz gençlere söz hakkı vermesi benim çok dikkatimi çekti. Savunma sanayi gibi önemli bir konu ülkemiz için, ekonomimiz için, insansız hava araçları olsun, uzay olsun, uçak olsun. Bu tarz alanlarda gençlere güvenmek bence oldukça önemli bir motivasyon. Girişimcilik alanında ilerlemem ve disiplin duygumun artması için aslında güzel koşullar sağlanmış. Bunlar da benim motivasyonum. Bu vakıftan beklentim aslında başarının adımlarını teker teker çıktığı bu yola benim de dahil olmam. Bu vakfın misyonuyla başarmışlık duygumun tamamen bana kazandıracağına olan inancım tam. Beklentimin karşılanacağına olan güvencim de tam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.